Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Bugün Red Dead Redemption serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle çayınızı alın. Valla ben çaysız oynayamıyorum. Şimdi önceki bölümde Valentin'le bir action yaşamadık değil. Bir action yaşadık, bir koşuşturmalar. Sonra herkes peşimizde. Polisten kaçın. Geldik burada uyuduk. Sonraki bölümle devam ediyoruz dedik. Ve ben oyundan çıkmıştım. Birkaç gündür oynamıyorum. İşlerim vardı. Bu aralar pek bilgisayara oturamıyorum ama mesela
We keep heading east. Is that the plan?
For now.
And when do we stop? When we reach Paris?
neyse şuraya bir bakayım ben.
Be nice. Join the commune. We stop when we find someplace sensible, shake them that's following us, and lie low.
This is lying low. We turned into a bunch of killers, I mean it. We ain't even got the delusion of being anything but a bunch of killers.
Evet.
We are just trying to survive, Hosea. We don't have a choice. This'll end soon.
Damn right it will.
Constipated as usual.
So, we moving?
Yeah, Micah told me of a place we can lie low. Look here. Dewberry Creek, he said.
Okay.
Maybe you and Charles can go take a look, clear off anyone you find before the whole lot of us move in looking so conspicuous.
And how we gonna do that?
I don't know. Start dancing?
Looks like I turned into the goddamn errand boy.
You have turned into my son. You worry because I worry. We are just the same.
Charles, come with me. We got work to do.
Sure, this can wait.
Evet. <clears throat> Önceki bölümün sonunda zaten bu konuşma sahnelerini görmüştük. Evet, şimdi atımıza biniyoruz ve hayırlısıyla görevimize başlıyoruz efendim.
Are we riding there?
Böyle bir canım düldülümü bir temizleyeyim. Düldül. Şimdi gençler, sizlerden ricam videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Çok basit. Birkaç saniyeliğine videoyu duraklatıp sadece like atıyorsunuz. Görüşlerinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz. Önceki bölümlerde bir arkadaşımız yorumlarda çok fazla konuşmadığımı söyledi. Büyük ihtimalle bunu da izliyorsan selam olsun sana dostum. Sinematik anlarda ve konuşma anlarında Türkçe altyazılı olduğu için ve ben de ilk defa oynadığım için şöyle yapayım hatta.
We go find a new spot to camp, packing up and moving on.
Ben de hikayeye odaklanmaya çalışıyorum. O yüzden çok konuşmuyorum.
We'd already pushed
Böyle bu tarz konuşma anlarında ben çok konuşmayacağım, söyleyeyim.
just made it Valentine.
Böyle hikaye akmıyorken devam.
Sound good.
Bak mesela
Held a lot of law.
şimdi ben webcam'imi kapıyorum.
Corn.
Film gibi izliyoruz aga. Siz de ben de.
They must know where we are by now.
Bak ben de çayımı alıyorum, film gibi <laughs> oynuyorum. Ah. Bakalım, dediğim gibi çok fazla bilgisayar oturma fırsatım yok bu aralar. Elimden geldiğince video yüklemeye çalışacağım. Haberiniz olsun. Şu çayım bitsin de ben koştura koştura giderim. Oyun güzel ya. Benim şeyi çözmem lazım aslında bak. Şu silah. Hiç silahçıya gidip de silah milah yapmadım.
So,
South?
yeah. Area called Dewberry Creek.
Dewberry Deresi denilen bir yere gidiyormuşuz.
Give it a look. Make sure it's clear and a good place to lie low for a while.
I've only known him a few months, but the way he talks, I never thought I'd see him wanting to head south.
Right.
Ah.
And I know by now, there ain't no lying low.
Çayım bitti gençler. Ne yazık ki.
There's too many of us for that.
And there ain't no way Dutch is gonna just hide away in a cave somewhere. Goes against everything he stands for.
Şimdi bir dakika.
That'd be admitting we're nothing more than low-down criminals.
Which we are.
Öyleyiz.
You don't have to tell me.
Şimdi bir dakika. Haritadan bir bakayım. Bir bakayım. Hocam bu sinematik modda da aldım mı? Böyle kafasına göre yoldan gidiyor. Tam görev yerimiz burası abi. Yardıralım bir tık. Buraya kadar inmiş. Şuradan çıkayım şöyle. Gel canım benim, beni Dur lan. Birkaç gündür oynamıyorum ya.
Easy.
Ne yapıyorsun birader? Allah Allah. Oyunu unuttum gibi hissediyorum nedense. Aa, burada tanıdık geldi bana. Neden acaba? Bizim kampa geri geldik anasını satayım. 2 saattir boşuna. İşte otomatiğe alınca sinematik moda böyle şeyler olabiliyor. Akşam mı oluyor lan? Saat kaç? Saat 8. Akşam olmuş anasını satayım. Neyse. Yardır ya. Vahşi Batı'da olmaz gecesi gündüzü. Şöyle gidelim.
Çok bilgisayara oturma fırsatım olsa.
So where does it end?
Where does what end?
Moving, the running.
Dutch don't see it as running.
Call it what you want.
I don't know. Before, put enough time and distance between you and the problem, eventually it went away.
Oğlum hava karardı lan.
This is a big country.
Kara bulutlar geliyor.
Now, with these Pinkertons, better paid bounty hunters.
O ne lan?
I ain't so sure. Maybe the price on our heads has got too big.
Bu ne lan?
What's wrong, Arthur?
Bu ne?
Are we doing this or not?
Gençler bu ne lan? Bunu bilen yoruma yazsın. Şişe mişe asmışlar. Allah Allah. Lan benim uykum da var ya. Şu gözü arttıran zımbırtı var mı ya? Bu at bir dakika. Yok o çerçeve. Keskin gözün şu bak. Bir kameramı kapatayım. Bak kırmızılık var ya ortada kırmızı. Onu hangisi dolduruyor ya? Bak bu yapmıyor. Şunu bir deneyeyim bakayım.
They've certainly got money behind them.
Yok o da değil. O da değilmiş. Bir dakika. Uyumam mı gerekiyor? Heh bu. Bro.
They've got Cornwall behind.
Tamam çözdük ya. Bunu da çözdük. Bak 18. bölümdeyiz. Daha yeni çözüyorum.
More trouble.
De! O gençler bak ileride görüyorsunuz mu şehir? Oraya gidiyoruz galiba. Şuradan yardırak hocam. Hiç dolanmayak ya. Gel buraya. Sen beni izle.
I think that must be it up ahead. The old dried up creek.
Seems very open.
Yeah, it does. Ain't sure to be the rain.
Ha geldik bile. Burasıymış.
Well, let's take a look around.
Evet. Şimdi burada kim var onu araştıracağız. Birileri var mı? Yok mu? Tam da akşam oldu ama.
I see something over there. You see it? Someone on the ground there.
Bir dakika. Bu ne burada? Akbabalar ceset.
He's been shot. Looks like trouble got here before us.
There's a camp just up ahead.
Kim ki o?
Sure. Let's get ready for business. Any issues? Shoot first, debate second.
I'm not gonna shoot for the sake of it.
All right, Charles, let's go take a look.
Ha bak şunu soracağım bir de size. Aşınmış. Bak bunda aşınmış çoban altı patları yazıyor. Bu normal. Şu aşınmış bunu bakmam lazım benim ya.
Look, here it is.
Kayıt dışındayken bakayım.
A few tents, but place looks empty.
Let's have a look around and make sure.
Kimse yok mu? Malzeme var mı hocam? Olmaz mı? Yapış.
Where is everybody?
Affetmeyeceksin.
Maybe they heard us coming. Be careful.
I am being careful.
Hiç kimse yok.
Someone's been here.
Sure.
Someone's still here.
There ain't no one here now.
Saklanıyor.
Ain't so sure about that.
Çakal gördüm seni. Arabanın altında bir şey var. Dur bir dakika. Hayırdır? Oo gençler siz miydiniz?
It's okay. It's okay. You can come out of there. You okay? We don't mean you no harm.
Ablamız korkmuş çocukları inan. Haklı da doğal olarak.
He said, are you okay?
Sprechen Sie Deutsch?
German?
No.
<laughs>
Now go on, get out of here. Go, we need the land, go. Get the hell out of here.
They took our father.
Who did?
Men last night.
Almanca biliyor lan. Charles'a bak.
Ain't no business of ours. I don't even speak their language.
You ain't as tough and dense as all that. Come on, Arthur.
Yardım edelim değil mi?
This way. Let's see if we can pick up a trail.
Boy.
Arkandayım.
There.
Evet.
Tracks. Come on.
I don't see nothing.
Bakayım. Vallahi görmüyorum harbiden de hiçbir şey.
Marks. This way.
Charles abimiz bilir ya.
What's going on with you?
What do you mean?
You were just going to send that woman and her children on their way?
We're wanted men. We got Pinkertons breathing down our necks. We should be moving camp, not running off on some wild goose chase.
Come on, Arthur. That's not how you are.
Değil mi?
Well, maybe you don't know me as well as you think you do.
Değilim.
Think this is the right way. Give me a second.
Tamam sen bak. Mesela bu seriyi bitirdikten sonra birkaç tane oyun aldım. Hani korku oyunları falan sevenler varsa korku oyunları aldım da oynamaya
Looks like they go down this way.
bir tık yemiyor ama oynarız yani. Serimizi bitirelim. Days Gone'a falan başlayabilirim.
What happened with those Pinkertons anyway?
Abi konuşuyorlar, okumak istiyorum.
When you were...
They were on to us. Offered me freedom if I turned ship.
<laughs> Aynen. Derenin kenarına gelmişlerdi.
Wrong man there.
We should have moved right then, if you ask me.
Hold up. Let me check this.
Neyi kontrol ediyorsun ya? Ben bir şey görmüyorum.
Continues along the shore here.
Now, I was saying, bastards told me they'd kill Jack. Said it right in front of Jack.
Hayvan diyor ya. Dur, hayvan değil, biz adam arıyoruz.
Yeah, but he has more folk looking out for him than the had growing up.
Bulacağız bulacağız. Babanı bulacağım.
Ah!
Ha?
John said he was going back to the auction yard to collect the money for those sheep.
Hayvan.
He'd be a damn idiot going anywhere near that town right now.
Niye uğraşıyorum ki ben?
He reckoned he'd be able to slip in and out.
Oh, well, <laughs> if it's John's idea, it must be a good one.
Ugh. Hey, you and him.
<laughs> Bende değil kontrol.
He disappeared on us for a while. When Jack was real...
Wait a second, just want to look closer here.
Charles abimiz
They carry on along this trail.
Maşallah bayağı da gitmişler.
Where was I? When Jack was real young, a long while, a year or more.
He did?
And we was family, you know? Guess I still ain't fully forgiven him for that.
Aha. Kamp ileride.
Camp up ahead.
Be careful.
Seems deserted.
Burası da mı terk edilmiş? Oğlum belki de bir pusu. Bilemeyiz. Belki de ağaçların üstündeler, arkasındalar. Vahşi batı burası. Buradan her şeyi bekleyeceksin.
So where is this guy?
I don't know. But you know something? This is a better camp spot than back there. Much easier to defend.
Me?
Güzel yermiş. Aha. Ses duydum. Aha.
This looks like our feller, Charles.
Quick, cut him free and let's get out of here.
Vorsicht, Vorsicht! Das ist eine Pfanne! Vorsicht!
Ya ben ne demiştim?
I see three coming this way!
What the hell do you think you're doing?
Why the hell you drag us into this, Charles?
Bam. Bam.
Doesn't look like it! Look out! Riders coming!
You ain't coming out of this by walking out of here!
Ya ben niye uğraşıyorum ya? Çek bakayım şunu. Bam. Var mı sıkıntı?
Last one's making a run for it! Take him down!
Kaçamaz.
That's them dealt with. You get him untied. I'll see what they've left behind for us.
Ah be, at da ölmüş. Tamam, şimdi bir dakika hocam. Şunları bir arayayım ben. Ben severim öyle loot yapmayı. Loot benim işim.
I thought you wanted to get this over with, Arthur.
Bak mesela böyle adam öldürdüm ya. Bu benim aşınmış altı patlarımı. Yerdeki silahı değiştiremiyor muyum ya? Bir dakika.
Cut him free. Let's get him back to his family.
Hocam bir dur, geleceğim. Bak şu yerde bir silah gördüm. Şunu şöyle bir attırıvereyim şuraya.
Machen Sie mich los!
Ha, bu pompalıymış.
Das Seil durch, bitte!
Yıpranmış karabina bak. Bir dakika, yıpranmış. Ben de yıpranmış karabin.
Come on. He looks in some pain there.
Ha bu yıpranmış. Şeyleri tam öğrenmek lazım ya. Aha. Ha yok bu da şey. Yerden altı patlar niye alamıyorum ya? Şuraya bir lootlayayım ben. Bekleyin. Bekleyeceğiniz aga. Lootumu yaparım. Bak altın alyans. Bunlarda da hep tüfek varmış ya. Bak pusu kurmuşlar. Çakallara bak. Şimdi bir dakika bir şey var mı? Değerli bir şey. Ona bakayım. Mısır mı? Hocam şu mısırı niye alamıyorum lan? Heh. Mısır alayım. Bizim düldül yer ya bunu. Düldül seviyor böyle şeyleri. Çözeceğim seni. Biraz bekle. Şuralara bir bakayım. Bir şey var mı yok mu? Yokmuş. Tamam hadi adamımızı çözelim.
It's okay. We're getting you out of here.
Burada da aranıyorum ha. Kırmızı nokta.
Vielen Dank für Ihre Hilfe.
Yeah, okay. Here, you wait there a second. Charles, go find Dutch. Get the caravan to divert here. This spot should work for us.
I agree.
Gel. Takip et beni. Seni karına, çocuklarına kavuşturalım. İnsanlık ölmedi yani. Atlayabiliyor mu? Adamsın.
All right, come on. I'll take you back to your family.
Was machen wir jetzt? Also soll ich mitkommen?
Oğlum seni annene <laughs> diyorum. Seni hanımına götürüyorum. Hanımına, hanımına. Eşine, çoluk çocuğuna seni bir kavuşturalım artık. Değil mi? Hak ettin yani.
Bringen Sie mich hin.
What the hell did you do to those fellers?
Wie bitte?
Those men back there, why did they take you?
Geld.
He.
Money. Meiner Familie gehört eine Goldmine. Sie wollen Lösegeld erpressen.
Ha.
How did someone even come up with them words?
Sie bringen mich zu meiner Familie?
<laughs>
Vielen Dank. Wie haben Sie sie gefunden?
Look, <laughs> I'm sorry, friend, I can barely speak English.
Doğru bu arada. Öyle gidelim.
Seni bırakalım. Ondan sonra herhalde bizim kamp buraya gelecek. Kampı buraya taşıyacağız bakayım. Yani şu gösterdiğim alan kampımız olacak galiba. Bizim eski kampımız neredeydi lan? Valentin şurada bir yerdeydi. Gözükmüyor lan. Gençler kamp GG. Artık buradayız. Hani bilmem anlatabiliyor muyum?
There they are.
Dem Herrgott sei Dank. Schatz! Ah, oh.
Andreas, Andreas, ich hab gedacht, du seist tot.
Oh. Beinahe wär's so gewesen. Meine Lieblinge, meine Herz allerliebsten. <laughs> Oh, wie wunderbar. Oh.
Sie sind ein großer Mann. Ein großer Mann.
Ja, ja, wirklich.
Es ist ein Segen, dass wir Sie getroffen haben.
Thanks. Come on, let's get out of here.
<laughs>
This place ain't safe. Get out of here!
Ja, ja, aber
Vamos! Vamos.
Oşt.
ich hab was für Sie. Einen Moment.
Bu ne?
Dankeschön.
Dankeschön.
Vielen Dank, herzlichen Dank.
Ne verdin? Aa, altın külçe.
Yes, it was a pleasure.
Ja!
Ne adamlar seni kaçırdı da niye arabana falan bakmadı? Ne var ne yok diyor. Allah Allah. Evet, bu da böyle bir görevimizdi. Hem kamp yerimizi bulduk hem bir iyilik yaptık.
All right. This place, oh, it'll be perfect.
Ve taşınıyoruz.
Hello, Arthur.
Dutch?
Miss Grimshaw, Mr. Pearson, put everyone to work. Make this place a home. Well, I don't know where the hell we are, but we are going to make the best of it.
Evet, bölüm 3. Clemens mevki. Evet, ikinci bölümü de bitirdik. Üçüncü bölüme geçtik. Birkaç gün sonra. Evet, bir altın külçesi edindin. Büyük bir kar karşılığında kara borsacıya satabilirsin diyor. Sağ altta başarım kazanmışım. O da okey de hocam biz buralarda aranıyoruz ya. Şu postaneye gideyim. Parası neyse verelim. <laughs> Wow. Buraya gelmemiz bence daha iyi oldu. Ben kayıt dışındayken buralarda geziyordum. Bak şu taraflarda zengin elit insanlar var. Daha gitmedim de şöyle.
Biz onun dışında zaten bu tarafa gidemiyoruz şu an. Zaten buradan kaçtıydık. Burada bizim para var galiba. Bak hikayeyi ben de bilmiyorum. Daha önce ne izledim ne oynadım böyle. Kendim keşfedeceğim. Geçen de birisi spoiler verdi zaten. Direkt yorumları sildim. Sinir oldum. Yani ne gereği var böyle saçma sapan şey yapmaya yani. Bundan zevk alan da yani ne diyeyim. Kafadan kırıktır. Evet, bu bölümü ben burada bitireyim. Şöyle bir kampı gezelim, ufaktan bir tur atalım. Bu bölümü burada ben bitireyim. Evet, Garip Bir Nezaket isimli görevimizi yaptık. İkinci bölümü bitirdik. Üçüncü bölüme geçmiş olduk şu anda. Şöyle gördüğünüz gibi o kim lan? Şöyle bir dere kenarı çok da güzel oldu bence. Diğer mekan da güzeldi. Ben beğeniyordum. Burası da güzel yani.
You must be nervous, being this close to the water.
Oh, don't you start.
<laughs> I'm just looking out for you.
Şimdi bir dakika. Benim evimi bulmam lazım.
Good morning.
Well, here we are, Tilly.
Moved again.
That's the way it goes.
Biraz çalışalım bu arada. Biraz hamallık. Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Hurry up, Mr. Pearson. I'm starving.
Hocam benim evi gören var mı ya?
Okay, a little better. Good. How are you?
Şu ne? Şurada bir şey var. Ha, su. Ya tamam, yeter bu kadar. Benim evimi verin ya.
Worry.
Bak şu benim eve benziyor.
Maybe we've lost our way.
Bu benim evim.
You behaving there, O'Driscoll?
Ignore that.
I'm not no Driscoll, sir.
Sure.
Öylesin.
How are the horses?
Okay. I mean, well, but they could be better.
Aferin lan.
Worried. They.
Her insan hata yapar. Önemli olan hatadan ders almak.
If I had some burdock root, I could knock up a poultice, could keep them well and cure some ailments.
Burdock root?
Yes, that works best.
Dulavr mu?
Okay. If I see some, I'll bring it you.
Belki de vardır bende.
Well, thank you, sir. <clears throat>
F1.
Situations than
Kieran biraz dulavrat otu kökü istedi. Nasıl bir şey acaba? Neyse bakarız buna sonra. Unutmazsam tabii canım benim.
we've all forgotten about.
Şimdi
Don't take Dutch's patter about serious.
buna şeker diyor.
We're doomed.
Şu silah dolabını bir aç bakayım ya. Bir dakika.
Creature on this rock. But unlike them, we'll go down.
Fight.
Tam atta bak.
You believe it?
Siz de bakın şuradan.
I don't know, sir.
Ben bunu şimdi hemen atacağım. Siz bana yorumlarda yazın ya.
Find out sooner than I'd like.
Bak çoban altı patları var. Bir de bende dandik var. Aşınmış var. O nerede burada gözükmüyor? Aşınmış. Bunları ben tam anlamadım ya. Neyse bunlara bakarız. Ekstra bir şey var mı? İlk banka. Evet şöyle yapayım. Saat kaç? Şöyle öğleye kadar uyuyayım. Save meyve almaz şimdi beni sinir eder. Şu silah muhabbetini çözeceğim ya. Aslında araştırırsam biraz, araştırmasam bile silahçıya gidip biraz baksam halledeceğim. Üşeniyorum. <laughs> Dedim ya çok zamanım yok bilgisayara oturmaya. Neyse ya hayırlısı olsun. Bu arada ben hikayeli oyunlar atıyorum ama Twitch'te yayınlarda Valorant falan oynuyorum. Hani gelmek isteyen Twitch'te Qweltix'e gelebilir. Bu da böyle bir bilgi olsun. Ve bu bölümün de burada sonuna geliyoruz dostlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Birkaç saniyenizi ayırıp videoyu beğenirseniz sevinirim. Teşekkür ederim.